Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Psikolojik destek arayışı sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bir erişim meselesidir. Yaşanılan yer bu desteğe ulaşma imkanlarını doğrudan etkileyebilir. Peki ruh sağlığına erişim konusunda kırsal ya da kentsel alan farkı nedir?
Çok ciddi bir uçurum var. Büyük şehirlerde bile zaman zaman uzman desteğine ulaşmak zorken kırsal bölgelerde bu neredeyse imkansız gibi bir hal alıyor. Şehirde yaşayan biri kötü hissettiğinde Google'a yazıyor, psikologlara bakıyor, yorum okuyor, randevu alıyor. Ama köyde, kasabada yaşayan biri belki bu fikri aklına bile getirmiyor. Getirse bile ben kime ne anlatacağım, beni anlamazlar korkusuyla vazgeçiyor. Üstelik ulaşım da dert. En yakın şehir merkezine gitmek için saatlerce yol gitmesi gerekiyor. İnsanların zihinlerinde hala terapiye gitmek ayıp, gereksiz ya da zayıflık gibi algılanıyor. Bu da çok ciddi bir toplumsal sorun aslında. Çünkü biz fiziksel bir ağrıda hemen hastaneye giderken ruhsal bir sıkışmada idare ederim deyip geçiyoruz. Ama bu bir yerde patlak veriyor. O yüzden ruh sağlığında erişimi konuşacaksak sadece bir psikolog var mı yok mu sorusu değil, insanların bu desteğe kendilerini layık hissediyor mu, toplum buna hazır mı, bunu da sormamız lazım.
Dijitalleşme birçok alanda olduğu gibi ruh sağlığı desteğinde de yeni çözümler sunuyor.
Online terapi dediğimiz şey kağıt üzerinde harika bir fikir. Özellikle ulaşımı zor olan yerler için müthiş bir çözüm olabilir. Düşünsene, yaşadığın kasabada hiç psikolog yok ama internetin varsa evinden çıkmadan bir uzmanla konuşabiliyorsun. Online terapi bence çok değerli bir araç. Özellikle de genç nesil için inanılmaz pratik. Zaten telefonla büyümüş bir kuşak içinde bir linke tıklayıp terapiye bağlanmak çok doğal. Onlar terapiye gitmek yerine terapiye bağlanmayı tercih ediyorlar. Ve bu harika bir şey. Çünkü artık terapiye gitmek için şehirde yaşaman lazım. Devri kapanmak üzere. Ama şunu da kabul edelim. Herkes aynı noktada değil. Evet, online terapi fırsat eşitliği yaratabilir ama bu eşitliği sağlayabilmek için hem teknolojik hem de altyapıyı güçlendirmek hem de bu hizmeti daha yaygın tanıtmak gerekiyor. Bu alan sadece bireysel değil, aynı zamanda da kamusal bir sorumluluk. Devletin, yerel yönetimlerin ve elbette biz uzmanların daha çok anlatması, ulaşması gerekiyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.